Gözlüklü bir doktormuştu.
HATAY'IN ANTAKYA İLÇESİ'NDE DEPREMDE YIKILAN EVLERİNDEN otuz üç SAAT SONRA üç ÇOCUKLARIYLA YARALI OLARAK KURTARILAN MEHMET NASİF, YASEMİN ÖCAL ÇİFTİ KENDİLERİYLE BİRLİKTE HATAY MUSTAFA KEMAL ÜNİVERSİTESİ HASTANESİ'NE SEVK EDİLEN BÜYÜK KIZLARI SUDE'DEN BİR DAHA HABER ALAMADI. MAHŞER ANI OLARAK NİTELENDİRDİĞİ DEPREMDEN SONRA KIZLARININ SAĞ OLMASI NEDENİYLE ÖLÜME DİRENDİKLERİNİ VE HAYATTA KALMAK İÇİN KÜÇÜK KIZLARININ İDRARINI İÇTİKLERİNİ ANLATAN MEHMET NASİF ŞUNLARI SÖYLEDİ.
Bizi tek motive eden çocuklarımızdı. Eğer biz erken pes etseydik çocuklarımız da pes edebilirdi. Sırf onlar için o zor şartlarda dedik ki biz hayatta kalmalıyız, biz mücadele etmeliyiz ki çocuklarımız, evlatlarımız da hayatta kalabilsin.
Kızları Nisa ve Beren'le kaldırıldıkları Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Hastanesi'nden Adana Şehir Hastanesi'ne sevk edildiklerini, daha sonra büyük kızları Sude Lal'a bir daha ulaşamadıklarını söyleyen anne Yasemin Öcal, enkazdan çıkarıldıktan sonra ambulansa alınan Sude'nin iki kez kalbinin durduğu, kalp masajının ardından hayata döndüğü söylendi dedi.
Önce büyük kızımı Sude'yi çıkardılar. O çok kötüydü çünkü. Nefes alamıyorum anne diyordu. Panik atağı da vardı. O yüzden önce onu çıkarın dedim. Ee, hep sordum, dedim ki önce çocuklarımı çıkarın lütfen. Dediler tamam. Sude çıktı. Nisa çıktı. Beren çıktı. Hadi ablacığım sıra sende dediler. Dedim ki hepimizi bir ambulansa koyun lütfen. Hani hepimiz beraber gidelim. Ablacığım dediler merak etme. Hepinizi ard arda göndereceğiz. Küçük kızını da beraber göndereceğiz. Hani arka arkaya gideceksiniz. Aynı hastaneye gideceksiniz dendi. Ee, o sırada tabii ki ben bilmiyorum, e, kızımın kalbi durmuş.
Öcal çiftiyle iki kızı Beren ve Nisa Adana Şehir Hastanesi'nde tedavi olup taburcu edildi. Ancak büyük kızları Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı birinci sınıf öğrencisi Sude'ye ulaşılamadı.
Mustafa Kemal'den sonra nereye gitti, nereye sevk edildi, ne yapıldı? yirmi bir gün oldu, hiçbir şekilde hiçbir haber alamıyoruz.
Öcal çifti Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Hastanesi'ne kadar herhangi bir sağlık problemi yaşamadığını öğrendikleri Sude Lal'in bir an önce bulunmasını istiyor.